Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere genellikle 8. sınıfların yaptığı bir ödev. Neydi bu? Teknoloji tasarım ödevi bu. Birimden bütüne. Genelde bizim okul ve civarındaki okullar yapıyor bu işi. Birimden bütüne 5 santime 5 santime böyle küçük küçük katlanmamış şeyler kesiyorlar. Kartonlar kesiyorlar. Bunları birleştirip böyle bu şekle getirip, böyle buna benzer şekillere getirip bundan böyle büyük piramitler, ne bileyim Eyfel kuleleri, değişik değişik güzel şekiller yapıyorlar. Bunları daha sonra değişik fotoğraflarını da paylaşacağım sizinle. Şu anda görebilirsiniz fotoğrafları. Değişik değişik fotoğrafları. Biz ne yapıyoruz bunları yaparken? Bazı arkadaşlar bunu böyle kartonlar alıp, böyle bütün kartonlar alıp, Mehmet yaklaş. Yaklaş. Böyle bütün kartonlar alıp bunları bir bir kesiyorlar. Bir tane bir tane kesiyorlar. Ben bu işin pratiğini buldum. Hocam belki kızar bana ama. Böyle bir tane kalıp alıyorum. Kalıbımız şu. Kalıbımız şu kalıbımız. Bu kalıbı böyle koyduktan sonra ben daha önce tabii ki buraya 5, 6, 7, 10 tane karton üst üste koymuşum. Sert karton, katlanabilir, rahat katlanabilir karton. Üst üste koymuşum. Kalıbı böyle üstüne koyduktan sonra ben maket bıçağıyla bunu, maket bıçağı, siz bunu evde yapmayın. Tehlikeli bir iştir. Maket bıçağıyla ben bunu bu şekilde bir kere de 10 kağıt, 10 tane katlanmaya hazır küp çıkartmak şartıyla bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra bundan çocuklar küp oluşturuyorlar. Küçük küçük küpler oluşturuyorlar. Böyle katlıya katlıya. Bunları biliyorsunuz zaten. Böyle küçük küçük küpler oluşturuyorlar. Böyle gördüğünüz gibi. Daha sonra bunları böyle birleştiriyorlar. Böyle güzel geometrik şekiller oluşturuyorlar. Şu anda bir tanesini katlıyorum. Birazdan bir tane küpümüz olacak. Bu küplerden 15, 20, 25, iki renk yapabiliyor. 10 tane 10 tane, 20 tane 20 tane. Böyle küpler oluşturuyorlar. Bakın bir tane küpü bu şekilde yapıştırarak katlama kenarlarını bu şekilde yapıştırarak böyle küpçükler, bir sürü bir sürü küp oluşturuyorlar. Böyle gördüğünüz gibi küpler oluşturuyorlar. Bu küpleri böyle daha sonra birbirlerine yapıştırarak böyle güzel geometrik şekiller oluşturuyorlar. Buradaki amaç birimden, yani bir bir olan şeyden birimden bütüne bir bütün oluşturmak. Mehmet beni çek. Buraları çekiyor, beni çek. Kendi görünüyor. Böyle gördüğünüz gibi bu küplerden birimden bütüne bir şekil oluşturuyor. Daha önce yaptığımız şekillerden ben size bir iki tane örnek göstereceğim. Onları da izlerseniz sevinirim. Beğenirseniz de sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.